Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Can Yaman ve İtalyan aşkı spor spikeri olan Diletta Leotta çiftinden yepyeni görüntüler geldi. İkilinin on altısı Mayıs günü arkadaşlarıyla birlikte yemeğe çıktıklarından işte yeni fotoğrafları geldi. Ben de sizler için o yeni görüntülerden ibaret yeni bir video düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.